Hepinize merhabalar. Bu videoda Yapı Kredi hisse senedi hesabını nasıl kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Yapı Kredi mobil uygulamasını açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Sol üst tarafta bulunan 3 çizgiye dokunuyoruz. Açılan menüde yatırımlar seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra hisse senetleri seçeneğini seçiyoruz. Bu sayfada portföyüme giriyoruz. Açılan ekranda alt tarafta bulunan portföy detay butonuna dokunuyoruz. Daha sonra sağ üstte bulunan 3 noktaya tıklıyoruz ve açılan menüde hisse senedi hesabı kapama seçeneğine dokunuyoruz. Son olarak ekranın alt tarafında bulunan onay butonuna tıklıyoruz. Bu sayede Yapı Kredi hisse senedi hesabını kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.